Dear Santa, tell him I'm still holding on. No need for diamonds or trip somewhere in the warm. Oh, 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 I know that mistakes don't melt like the snow. But if there's magic, let the north winds tell him so.
Arkadaşlar dışarıda bir kar fırtınası var. Size anlatamam. Yani iki gündür, üç gündür alıp alıp her yeri birbirine vuruyor yani. Garajın kapısını da açmış. Oğul bir şeyler fırlatmış yerlere. Bakayım. Yerler düşmüş. Bir şeyler sürüklemiş getirmiş. Ha, süsler duruyor. Şunu düşürmüş. Nerede? Aa, benim buradaki süsler gitmiş. Oha. Taşı sökmüş yerinden. Aman Allah'ım. Bunu kopartmış oradaki süs. Ah. Nasıl bir fırtına var. Taşı sökmüş yerinden. Onu nasıl yaptın arkadaş sen? Kuş yemimiz uçmuş. Oy. Aman Allah'ım. Ay zor duruyorum, yemin olsun. Şeyimiz sökmüş. Bu fırlatmış. Ay hep içine su girdi. Üstüne taş koymamız lazım. Böyle koyacağım. Oh, şuna baksanıza. Nasıl bir fırtına var. Şu taşı koyayım bari. Bu ne kadar tutacak bilmiyorum ama. Kardeş, sen nasıl söktün bu taşı? Şimdilik bunu buraya koyacağım, ne olur ne olmaz. Oh. Ay nasıl ittiriyor beni, fırlatacak neredeyse.
Bu ne? Kaç kaç kaç. <laughs> Durulmaz dışarıda bugün. Dışarı çıkacaktık ya. Allah'ım şu fırtına. Evet, şimdi ailecek pepperkakehus yapacağız. Yani zencefilli kurabiyeden ev. Şöyle içinde parçaları var. Yapıştıracağız bunları.
Pepperkakehus'un son hali. Şimdi yaptığımız pepperkakehus'u kırıp yiyeceğiz. Hazır mısın Ata?
Aha.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
<laughs> Oh my God.
Bu güzellik en tepeye yükseliyor. Yaşayan nefret eder. Young one, you really are here.
Beklediğimiz misafirler geldi. Koş Ata koş. Beril. Sofrayı hazırladık. Ee, amca geldi amca.
Özledin mi beni?
Hani dede nerede?
Dede arabayı yanaştırıyor.
Menünün tatlısı benden, yemekleri eşimle kayınpederimden. Çorbamız, çorbamız hazır. Yemeğimiz fırında. Soframız da hazır. Artık yeni yılın girişine hazırız kutlamaya. Herkese afiyet olsun. Hepimizin yeni yılı kutlu olsun. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla yaşayalım inşallah. Bir el sallayın bakayım.
Hadi gel sen şimdi ye.
Türkiye'ye selamlar gönderin bakayım. Herkes aileye, akrabalara, dostlara, sevdiklerimize selamlar.
La bomba.
Yeni yılı kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Herkese yeni yıl vlogumuzdan selamlar. Çocukların heyecanla beklediği o hediye açılış videosu bugün çekilecek. Çocukları zapt etmekte biraz zorlandığım bir zaman dilimi oldu. Hediyelerin açılmasını heyecanla bekliyorlar. Hadi hep birlikte açalım. Hadi kim başlayacak?
Ben.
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 Taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Bir kere daha.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Sen ilkini açacaksın.
Bu sene ağacımızın altı dolu dolu oldu.
Açıyorum. Açayım mı? Anne.
Ata sabırsızlanıyorsun. Hemen açmaya başlayacağız. Hadi otur oraya ama.
Muhammed amca ne verdi acaba?
Oo.
Muhammed amca.
Ay ne geldi bakayım.
Aa!
Oo! Bir tane daha bir şey daha var.
Aa, çok güzel.
<gasps> Minecraft Lego.
Hadi devam edelim.
Böyle benziyor.
Tamam. Ata o kimden?
Peder'den.
Ne geldi? Bakayım.
Oo.
Bunda da sadece Beril yazıyor.
Bu gelmiş bana.
Aa, puzzle çok güzel. O kimden?
Bu da Arda amcamın çok güzel paketleme.
Ben de şunu açacağım.
Aç bakalım.
Gemsel. Lazım.
Aa, çok güzel. Rengi de çok güzel. Güle güle kullan.
Abla!
Ay, ne almışlar sana oğlum?
Oo. Aa!
O senin.
Aa.
İkimizin.
O ne?
Böyle tutunca böyle şey oldu, gördün mü bunları?
İkinizin ikinizin. Ha böyle elini koyuyor.
Evet, hem de ül.
Ben üle alerjim var.
Ül değil yani şey. Sen
Benim şeyim.
Abi annenin eldivenlerini takarken hiç alerjin
paketlerini.
Ben daha
olmuyor kızım.
Öyle de yumuşacık be bunlar.
bulamıyorum.
Ha, hayır içinde böyle şeyler var.
Aynısından var. He.
İçi polar.
Benim hediyem
Taş, taşındırmıyor.
Seninkimiz öyle.
nerede?
Çok teşekkür ederim.
Hmm.
Benim hediyem nerede?
Ha Leyla teyzen de.
Leyla. Teyzen de.
Bu da senin ata.
Tamam.
Atanın te önüne doğru koy hediyelerini. Aa, bir genserin daha oldu Beril.
Bu Cemile.
Cemile'ye gelmiş.
<gasps> Yine Bamse.
Ay!
Aha ata eşek almış teyzen sana.
Eşek almış teyze sana. <laughs>
Ata aynı.
Bir de böyle bir tabak.
Arkadaşım eşek.
Nubar amcana da al bir tane eşek almış teyzeniz küçükken.
Hala duruyor.
Doğru. Ata.
Ay çok güzel hediyeleriniz.
Aynı bu sen de böyle bunun gibi eşek sıpası olduğun için teyzen sana eşek almış.
<laughs> Eşek sıpası.
Hmm.
Atanın hediyelerini. Ay benim oğlum çok güzel hediyeler yapmış.
Okulda mı, şeyde mi, Barnehagede mi yaptı onları?
Okulda yapmışlar.
Evet.
Aferin.
Ay çok güzel.
Şuraya koy, şuraya, şunun üstüne koy.
Gel sarılayım. Koyalım şuraya. Başka bir şey yok mu?
Oo, bir sürü hediyeniz oldu.
Evet.
Kim babasının hediyesi?
Bu da
Bunu da bana yapmış. Çok
Ay çok
bu da
güzel.
güzel.
senin.
Ay hediyelerin en güzellerini oğlum yapmış.
Ters çekiyorsun.
Bu benim kimden olduğunu bilmiyorum.
Çok tatlı.
Abla bu da senin.
Oo benden.
Ablasına da yapmış. Hepimize hediye yapmış.
Çok teşekkür ederim.
Aferin oğlum. Bu biz sana.
Çorap.
Çorap.
Başka?
Nozomi'den bu.
Başka bir şey daha var Ata. Dur dur.
Ata içindekileri aç önce oğlum.
Ata önce. Ata'nın derdi o değil ki. Derdi, derdi bu. Ata. Daha bu bitmedi ki. Bu da var senin. Aç.
Bakayım Beril. Aa, çok tatlı.
Çorap bir de böyle çikolata.
Çıkar hepsini oğlum şu an. Oo Ata dur şuna bak şuna bak.
Oo, takımların güzel Ata.
Aha.
Yeni yıl takımların.
Umurunda değil şu an, şu an gözü onda.
Şş, hiç bakma önce.
Cennetini aldı teyze.
Oo, abla çabuk geldi bak.
<laughs> Hiç umurunda değil Ata'nın.
Babamdan. Bu babamdan.
Abla. Abla çabuk geldi bak.
Bakayım. Bak bak neler koymuşlar. Bakalım biz de bakalım Ata ne
Abla.
Nereye sırayla açın bak.
koymuşlar.
Önce Ata'nınkini açın.
Oy Cennet ablam ne koymuş sana? Çok mu beğendin?
Evet.
Ay çok güzel şeyler var.
Abla bak. Bak.
Çıkart hepsini.
Çıkart hepsini. Bakayım kızım.
Çıkart diz oraya.
Ay.
Oo, çikolata.
Oo neler neler gelmiş. Teşekkür ederiz.
Baba.
Resim seti.
Aa çok güzel.
At, Beril'e disko topu.
Ata.
Beril, hatırlıyor musun bunu ne kadar almış disko topu?
Aha.
Bir o benim arkadaşımdan ama hanginize geldi bilmiyorum.
Ama İki, iki tane vardı böyle.
Bir açalım. İki tane var. Fulya diye arkadaşım vardı.
Benim geldi Cennet ablamdan nerede?
O göndermişti. Ta Oslo'dan getirdim o hediyeleri size.
Dur şimdi ata daha burada çok var.
Sağ olsun.
Bu, bu kimin?
Anne beni
Ya açıyorum.
O benim benim hediyelerim sonraya bırakın.
O annemin hediyesi benden.
An a,
Tamam. Ben bunu alayım.
Pijama.
baba sen miyim?
Aa, çok güzel.
Hı.
Cennet abladan şey
Güle güle kullan. Teşekkür ederiz. Ay, teyzeden bir hediye daha geldi.
Bu da cennetten.
Bekle.
Aa, çok güzel. Bir sürü kıyafetin oldu Ata.
Hı hı.
Oyuncakların da oldu. Bunları açsınlar. Bakayım Beril.
Ata.
Böyle
Ata bu
Aa, çok güzel.
parfüm seti galiba.
Eymen'den sana. Eymen sana almış. Dön şöyle.
Ay, Eymen ne almış oğlum?
Aç bakayım.
Aç bakalım hediyeni. Güzel.
Oo, ters değil kızım.
Ne? Ha.
Of açamıyorum. Açsanıza.
Böyle.
Heh, bak çok güzel.
Bir de böyle Noel Baba
O kimden geldi acaba?
Al ata.
Yazmıyor mu üstünde?
Bilmiyorum. Yok sadece Tia be, T benim yazıyor.
Oo, bir sürü çikolata gotteri. Bunu açmadan koy oraya. Eymen'den sana gelmiş o.
Oy, bir
Aha çok.
Ata, çöpleri at şeyin içine.
sürü şey oldu.
Çöpün. Ya da istiyorsan şurada.
Onu kim almış?
Randevu.
Tam işte seviyordun Ris.
Ris mi?
Ris değil, onun içinde kesin başka bir şey vardır Beril.
Bak bakayım.
Aç, aç bakayım. Kırılmasın diye koymuş olabilirler. Tülle yapmış sana. O kimden Ata?
Çık be.
Eldiven.
Oo, hem de manyak geldi be.
Bak.
Şu Ata'nın açtığı kimden?
Ata'ya Nazomi'den.
Nazomi'de.
Baksana.
Ay çok güzel.
Bir de böyle.
Aa, çok güzel. Ben sana dedim.
Ata dön arkanı dön.
Ata göremiyorum hediyeyi oğlum.
Şöyle bak.
Ay, kitap mı geldi? Çok güzel. Bakayım anneannen ne almış? Yırtmadan açın kızım. Aa, bere.
Bak.
Bak.
Aa, şık.
Bir de böyle beyaz.
Gençler.
Evet. Güle güle kullanın. Ay şapkan, yeni şapkan çıktı.
Yeni şapka.
Çok güzel.
Oo. Neden sana hediye ata? Oo, Lego ve Batman.
Anne bu benim değil mi?
Batman şekeri.
Hı? O da senin.
Hı hı.
Hayır evet.
Ee, ata Lego bak.
O da arkadaşımdan, Kübra arkadaşımdan geldi.
Hem de bunu ancak şeyle yaparsın.
Evet, Lego aldım Ata. O şey, şekerlemeler Ata'nın.
Bir tane daha vardı.
Oh. Oh. Oh.
En çok hediye sana mı gelmiş ne?
Aha. Bir de böyle bir şey çıktı.
Değil.
Teşekkür ederiz Kübra'cığım.
Makeup by Makeup diyor.
Güzel hediyelerin ya. Herkese çok teşekkürler. Çok incesiniz.
Dedenin hediyesini açtınız mı?
Ata bir sürü Legon oldu. Bak Lego istiyordum. Bir sürü Legon oldu. Riel'den galiba.
Ariel'den. Bak kendisi yazmış bunu. Bekle, bunu ben çıkartayım.
O Lego
Bekle.
Ama nasıl?
arabası şeyden galiba. Yiğit abinden.
Aa, teşekkür ederim tabii.
Teşekkür ederim.
Arda amca ne almış?
Arda amcası kıyafet.
Hmm.
Çok ihtiyacımız vardı.
Ya birinin ayaklarının yanındakinden. Bak.
Kot pantolon Ata, hem de çok kül kot pantolon almış amcan sana.
Sol tarafındakinden.
Ata.
Benim paketimi hiç açmadı.
Bak amcanın aldığı kota bakar mısın tam istediğin şeyden?
Baktı attı kenara. O arada şekerler vardı ya.
Evet, gördüm.
Oo, bu kimden ata?
What the heck?
Aa.
Öyle deme Ata.
Şimdi önce bunu açmak istiyorum çünkü bu iş yerinden kimden geldiğini bilmiyorum.
O nasıl?
Sürpriz bir hediye. Merak ediyorum. Uzun zamandır bekliyorum.
Bu neymiş lan?
Küçük vereyim sana.
Neyse. O, o da kokusu.
Oo, Minecraft, Minecraft, Lego.
Aa, çok istediğim bir şey çıktı bak. Hadi.
Evet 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 evet.
Çok büyük bir hediye. Merak ediyorum.
Bu da benden sana gelsin.
Oy kocaman bir şey. Neymiş acaba? Çok merak ettim.
Babamı çok kızdım bana söylemedi ne aldığını.
Çok güzel. Oo, kocaman. Aa. Ay çok güzel.
O sesli şeyler vardı ya.
Evet çok güzel. Teşekkür ederim hayatım.
Pil var mı evde?
Dur.
Ona pil takalım da.
Bakayım. Ay beğendim, kaza olmuş.
Hmm.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Bu da Yordanka ile Krasmir'den. Aa, çok güzel.
Buraya buraya.
Arda adam bana çok seyahat ediyorum diye yastık almış. <laughs> Teşekkür ederim kanki.
Arda çok seyahat ediyor diye mi yoksa başka bir şeyden dolayı mı?
Hem kırk yaşına yaklaştı bir de çok seyahat ediyor diye.
Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Bu da Dragan arkadaşımdan lip balm ve mise. Bir kızım bana bakım hediyeleri almış.
Bak. Bak o pembe şey var ya.
Hmm.
Sprey şey.
Evet.
Onu hani ben kullanıyorum, sen de istemiştin.
Teşekkür ederim. Aa, bunu da çok istiyordum.
Ne o?
Bardak, espresso bardağı.
Oo.
Bu da kreşte baktığım çocukların annesinden geldi. Çocuklardan birinin annesinden geldi. Teşekkür hediyesi. Bu sene ilk yılı kreşte.
Hı.
Yerli badem. Sıcak çikolata için. Bu da Düer Fantastisk. Ya.
Hmm.
Evet. <laughs> Bu hediyelerim kaybolmasın arada diye şey yapmıştım. Bu Alexandra diye arkadaşım var ondan. Aa. Ya çok tatlı. Klik. Bir arkadaşımdan, ay çok güzel. Sonra bu da Rong arkadaşımdan.
Arda.
Aa, havlu ve takvim. Kübra'cığım teşekkür ederim. Ta Oslo'lardan geldi. Aa, çok hoş. Küpeler.
Peki benim hediyemi nasıl buldun?
Çok güzel. Çok beğendim. Zaten çok beğenmiştim bunu. Nereden anladın ya bunu istediğimi? <laughs> Çok istiyordum.
Nereden mi anladım? Sürekli söylüyordun zaten keşke bunu alsan diye bilmem ne diye. Önske listesine koydun. Sürekli söylüyordun zaten.
Sana söylemedim ki. Keşke bunu birisi bana alsa diyordum yani. Onu hikayemde paylaşmıştım. Sana söylemedim.
Ha, yüz kere söyledin ondan <laughs> nereden biliyorsun diye.
Yüz kere söylemedim.
<laughs> İyi tamam.
Bir kere söyledim. Abartma.
Şimdi ilk önce benden babama e, hediyesi ve Arda amcamın hediyesine başlayacağız. İlk önce baba sen başla, sonradan Arda amcamınkini vereceğim ben.
Arda amca ne? Bak şimdi. Bu ne ya? Tül yapıyor bize.
Bunu açtıktan sonra, o kutuyu açtıktan sonra Arda amcanın hediyesini vereceğim.
Öyle bir bantlamış ki açma yeri de yok. Bu da mı ya?
Tamam bekle. Arda amca gel.
Şöyle
Hı.
Gel.
herkes
Hangisi Arda amcanın?
Bu.
Ha, dur.
Ata, anneannenin hediyesini açmayı unuttun.
<laughs> Arda amcamdan.
Bu da Beril'den Arda amcasına mı?
Aha.
Tamam.
Altın mı aldın kız, ne yaptın?
Altın.
Aç bakayım.
<laughs> Yarımlık altın almış sana.
annem.
Şimdi.
Arda amcamı bekliyoruz daha.
Tamam.
Ha.
Açın hadi. Bir, iki, üç.
Çeyrek altınımı takdim ettiğiniz için teşekkür ederim.
Çeyrek altın mı?
Ha. Bu kadar küçük başka ne olacak?
Bu Beril'den e, Arda amcasına hediye.
Kağıt mı koydun lan yoksa?
İçinde kağıt var.
Oğlum okuman lazım. Dur bakayım.
Baba şimdi sen de açabilirsin.
Ne ya?
Stile ten minute gratis.
<laughs>
Gratis spa i dag. Masaj fem minute.
Baba aç.
Nasıl?
Gratis hode masaj ten minutes.
<laughs>
Masaj.
Masaj kazandım bedava.
Beril, Beril, Beril'den, Beril'den amcasına masaj.
Beril'den amcasına masaj.
En ihtiyacım olan şey.
Hı.
Bakayım sana ne gelmiş?
Akıllı.
Senin için bir şans mı geldi?
Fra masaj otuz minut. otuz dakika masaj bana da gelmiş.
Ay otuz dakika mı yazdın?
Evet.
Ya.
üç dakika yazacaktım.
Free masaj otuz, otuz dakika.
üç dakika yazacaktım.
Gratis krem, gratis krem, gratis krem. Ben onları alayım.
Tamam.
Free body masaj, on beş dakika kafa masajı, yarım saat normal masaj. Tamam mı?
Yandım Beril.
Sessiz.
Tamam.
Sessizlik. otuz dakika susacakmış. Bu en büyük <laughs> şey hediye olur galiba.
Ya free, free şeyimi alayım.
Ama bak bu bak şimdiden söylüyorum.
Önce free klemini ver.
Hı.
Hepsini bir günde kullanamazsın. Sadece bir tanesini bir günde kullanabilirsin.
E tamam zaten bir tane.
Pazarlık yok, pazarlık yok.
Hayır.
<laughs> İkisine de free masaj vermiş baba.
Hı. Teşekkür ederim.
Sadece bir tanesini bir günde.
otuzlar dakika. Diyor ki üç dakika yazacaktım, otuz yazmışım.
Arda'nın da sana. Oo. Okuldan öğretmenlerden. Bir tane cips.
Onu ben yiyeceğim.
Bir tane şokolade.
Onu da ben yiyeceğim.
Aa.
Bir tane julebrus.
Julebrus.
Onu da ben yiyeceğim.
Bir değil. Bize gelen hediyeler alamazsın.
Bir de bir de mum.
Mum. Kusetit.
Onu da ben yapacağım.
Aynen. Tamam. Bu bu Mehmet diyor, bu kimden? Ha bu teyzemden.
O belki teyzemlerden.
Ha bu teyzemden, evet. Bundan güzel bir
Ceket.
filiz yakke, ceket gibi bir şey.
Ha, çok güzel.
Güzel, en sevdiğim.
Güle güle kullan.
Fra Meltem til Çağrı. Ah bu senden, bakalım neymiş.
Evet hayatım. Bak bakayım beğenecek misin? Çok ihtiyacın olan bir şey aldım ama. Çok sevdiğim bir şey.
Yazın hediye paketimi.
Eşofman.
Anne.
Oo, eşofman takımı Umbro önde.
Anne tüm Legio'lu tüm
Benimki kısa geliyor valla.
Oo.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Da kıyın kıyın nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Yavaş yavaş hediyeleri taşıyor.
Çaktırmadan alıyorum bunu.
<laughs> Çaktırmadan içeriye taşıyor hediyeleri. <laughs> Oğlum dur, daha bitmedi çekim.
Tamam. Bu Muhammed'den bana.
Allah'ım ya. Ben diyorum bu hediyeler ne eksiliyor?
Oo.
Aa, bakayım. Ay güzel.
Çantaya seninmiş.
Ben mi başlayayım?
Ha.
Evet, bu da seninmiş.
Kanki aç hediyeni.
Tamam hadi ben yapalım.
Ama bu tarafa gel, göremiyor seni, bu tarafa gel.
Sen de oraya geç.
Kanki bak sen bana
Sıra Meltem'e.
öyle hediye aldın ama ben sana ne yap hediye aldım
Bu da benim.
Ben senin
bak.
Baba.
kötülüğüne, ben senin ihtiyacına göre hediye.
Ama beni gömdün yaştan.
Sen de oraya geç sen.
Yaştan gömmedim. kırk yaş insanın hayata başladığı yaş kırk yaşındadır bir kere.
Yaştan gömdün. Baba ne yaptın?
Tecrübenle hayata başlıyorsun.
Bu da babamın. Bu biz til bestefar fra os. Yani benle Meltem'den babama. Bu da senden galiba.
Hayır, o babanın hediyesi.
Ha? Til pappa diyor. Ha fra Mehmet ha benden. Ha doğru.
Ya babanın hediyesini açıyorsun şu an.
Ya bu benim.
<laughs>
Ya.
Kanka gördün mü hediyeni?
Ben tepki vereyim mi baştan?
Ver tepkini.
Oo kankam sepetli çorap almış.
Sepetli çorap ne oğlum?
Parfüm de almış.
Parfüm seti.
Vallahi var ya, parfümün bir tanesini başkasına vermiştim zaten.
Benim hediyem.
Yüz maskesi almış, burada sivilcelerime gönderme
Evet.
Sana bakım seti yaptık bak.
yapıyor.
Kürve.
Burada sivilcelerime gönderme yapmış, artık sivilcem yok, sadece iz bunlar.
Evet.
Sivilceler. <laughs> Sen benim yaşıma gömdün ya beni.
İki kere gönderme yapmış, iki tane almış.
Al. Al baba, bu da benden sana.
<laughs>
Aa, teşekkür ederim.
Parfüm almış canım benim.
Baba bu da.
Kesinlikle babam açmaya başlamadı onu.
Vallahi bu kesin güzel kokuyormuş.
O parfüm çok güzel kokuyor.
Mesela.
O da.
Ama bu benim ihtiyacım olan şeydi.
Evet baba, onun ihtiyacın olduğunu bildiğimiz için.
O benden.
<laughs> Yolda kalmayacaksın artık.
Teşekkür ederim.
Bir de jöle almış. Bunu da Mehmet abi gösterir bana nasıl kullanacağım. Ben hiç kullanmadım ama kullanmaya başlarım yengem aldıysa.
Yine yanlış hediyeyi aldın hayatım.
Tamam, bu Beril'den beste parla beste vur.
Oldu.
Bu da
Tam onu ama dedesi açacak da babaanneye sonra artık gösterirsiniz.
e tamam dedesine.
Yargı dağıtmış.
Oo.
Aa çok güzel.
Oo. Ben direkt yerim bunu.
Bir tane daha olması lazım. Dur bakayım, bu burada herhalde.
Ata o paketi bana versene. O kutuyu.
Aynen.
Oo,
Beğendin mi?
Bu senin hediyen mi?
Arda'dan sana.
Evet.
Kimin?
Arda'dan.
Bu Arda'dan senden gömlek.
Benden.
Aynısı olabilir mi?
<laughs> Aynısı değildir ya. Büyük hediye buradaki ortam. Abim, yeğenlerim, yengem ve babam. En büyük hediye benim için bunlardı.
Tamam.
Bir de spora git gidecek olmam.
Evet.
Bir de bence Beril'in masaj hediyesi.
Arda dur dur dur. Bu teyzemden sana. Benim hediyeyi ben bulamıyorum. Ha.
Ya bu teyzem mi?
O teyzemden sana. Ha, bu benden.
Ha.
Teyzemin hediyesine kondun ya.
Beraber aldık da hemen hemen aynı.
Süs Beril'den.
Evet bak.
Ay Beril.
Bu sensin, bu da ba- babanın.
Ha, bu,
Ay çok tatlılar.
Bu benden.
biri benmişim, biri babaannesiymiş.
Ne o?
Aç bakayım.
Aynen.
Teşekkür ederim kızım.
Kanka o da güzel bak.
Kanka bunu anla. Aa, şi gözlü. Vallahi şiye gideceğim artık, bunu takacağım. Gözlüğüm yoktu zaten, kör oluyordum.
Tak bakayım.
Dur bu bunu çıkartayım mı?
Dur dur çıkartma, önce dene, belki olmaz.
Ha.
Olur, olur, olur. Şöyle tak. Şöyle tak, arkadan sıktır bakayım.
Kanka şi, şi gözlüğünü yükledik, yakında ayakkabıyla <laughs> kayak takımı da
Oldu mu?
Oldu.
yüklendi.
Oo.
Zaten şi sezonu başladı. Gözüme
Ne hediye abi bir bakacağım ata.
Nasıl oldu?
manyak bir şey, ben bunu kullanacağım.
Ha?
E, hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi.
Hadi güle güle kullan.
Zaten spor yaptım.
Teyzemin yerine <laughs> teyzemin yerine de öpmüş oldu.
Bunu
Bu teyzem aldı, pardon, bunu beraber aldık, unuttum ben.
Teyzem var ya bize kızacak ha. Ben yokken hediyeleri açtınız diye, yemin olsun.
bunlar babaannenin şu.
Evet, bunlar da hediyelerimizin son hali. Bu sene ne çok sevenimiz varmış dedirten bir yıl oldu gerçekten. Çok fazla hediye geldi. Herkese çok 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 teşekkür ederiz. Hepinizin yeni yılını kutluyoruz şimdiden. Buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz Türkiye'ye, ailemize, sevdiklerimize ve buradaki arkadaşlarımıza da yeni yıllarını ve Noel'lerini kutluyoruz. Hepsine de güzel hediyeleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Sizlere de bir yeni yıl hediyesi çekilişle göndereceğiz. Canlı yayında açıklayacağım çok yakında. Şimdiden çok heyecanlıyım. Bakalım kime çıkacak hediye. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.